Ne var şimdi burada? Ağacım var.
Abi göstersene ya. Tam indiriyoruz bak bak.
Evet, adaya çıkacaktık. Ağacı var arkadaşlar. Ee, ne yapacağız?
Serdal abinin kollarına bırakacağız kendimizi. Yapacak bir şey yok. Sizlere güzel bir ada çekimi yapalım istedik ama gördüğünüz gibi avcılar bizi rahat bırakmıyorlar.
Aynen.
Olsun.
O zaman ne yapalım? O zaman gidelim tekne çekim yapalım o zaman.
Kıyıdan aldınız mı malzemeleri?
Aldık aldık.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ağacı tam karşımıza baksana. Atmaya başladı. Kayıtta mısın brocum?
Şöyle geçelim.
Evet arkadaşlar, biz selamünaleyküm diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi Ildır'ın açıklarında balık peşindeyiz. Lodos fırtınaları var. Ülkemize biliyorsunuz bir haftadan beri. Balık vuruyor bu arada.
Hala var yani şu an fırtına.
Şu anda da var. Fırtına almayan bir adaya gidelim dedik. Çelebi Adası zaten biliyorsunuz. Daha önce de gittiğimiz bir adaydı kendisi. Ama oraya da önümüze ağ döktüklerinden gördünüz zaten. Biz de dedik hadi hep beraber denize çıkalım. Demir Kaptan teknesi, Serdar Kaptan'dayız. Geçen hafta çekim yapamamıştık. Biliyorsunuz arkadaşlar sitemizle uğraşıyoruz ve sitemiz de şu an açıldı. Benim oltam nokta com sitesinden artık alışveriş yapabilirsiniz.
Bir zaman abi göster, parmağınla göster.
Şuraya göstereyim mi? Aynen bak, parmağımı takip edin. Buradan artık istediğiniz gibi güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Yani gidip ada adamlara alışveriş yapmayın bundan sonra. <laughs> Benim oltam nokta com. Biz şimdi burada yiyeceğimiz balığı yakalayacağız. Kaptan bize verdi gazı, yok dedi. Antenli mercan geliyor dedi. Fangri geliyor dedi.
Antenli yok yok.
<laughs> Antenli yok diyor.
Trança trança dedi. Bana yer yer trança çıkıyor dedi. Çupra dedi.
Sinarit dedi, antenli değil dedi.
Sinarit dedi bir ara. Değil mi?
Sinarit dedim diyor. Ha, antenli değil sinarit diyor abi.
Dedi yani. Evet. Vallahi Hasan güzel diyor baksana.
Kamışın harbi
Kamış eğildi diyor. Kırıldı kamış diyor.
L R F kamışı abi.
Nerefe mi? Demek ki balık havanın kararmasını bekliyor. Kaptan nedir bu ya? Hop karagöz. <laughs> Hadi ilk balığımız karagöz gençler.
Güzel kadar.
Güzelmiş yalnız ha. Siz gelmeseydiniz ilk balık olarak şaşardım zaten. Ee, Hasan'cığım.
Senin olduğun yer abi.
Evet ben oldum diye hemen gelmişler şimdi bak. Hasan sen kendini denize mi atacaksın kamışla beraber brocum?
Abi bu kamış nasıl bir şey bu?
Oğlum bir on bir. Ooo çok iyi bastı ha. Ama üçleme. İri karagöz bu ha.
İri karagöz abi.
İri karagöz. Çek Hasan'cığım, çek Hasan'cığım.
Hop hop hop. Of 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 fangri ha. Fangri, fangri mi lan mercan mı?
Mercan abi.
Mercan. Normal mercan ha. Çek çek, çok güzel mercan ha.
Normal mercan abi.
Dur bakayım kuyruğuna bakayım.
Fangiri ya.
Fangiri.
Fangiri abi.
Fangri evet, kuyruğu beyaz fangri.
Hani bir de sen varsan balık yok diyordu Serdal abi.
Ulan basıyor.
Evet, ilk balığı o yakaladı. Ha, hadi bakalım.
Evet, ilk fangrileri aldı. Hadi bakalım. Gülüyor musun Berkeciğim? Çök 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 çök. Orhan şu karagözler öyle.
Abi kamışı alamadım içeri.
Kamışı kıracak abi dostum. Al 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 al. Dikkat çaba tavana çarpmasın kamış. Of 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 karagöze bak. Çok güzel karagöz aldı be Berkeciğim. Uh. Orhan şu ışıkları çıkart bakalım lan, bir şey görünmüyorsun denizde. Hasan abi balık çekiyor. <laughs> Aynayı göremiyoruz. Kaptan gidiyor musun aşağı?
Vallahi kayıyordum.
Vallahi reyting artacak daha az daha.
Merhaba baba.
Nasıl brocum balık?
Sana da malzeme çıkartıyor.
Hop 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 hop. İki tane iki tane. Hop arkada göre sargoz mu?
Sargoz.
Sargoz. Oh yavrum benim, sargoza bak. Yukarıdaki salalım brocum. Aşağıdaki yalnız kallavi sargoza.
Ağaçta abi güzel güzel sargoz.
Değil mi? Çok güzel sargoz. Helal Hasan'cığım.
Hasan'ımın bir de kovasına bakalım.
Hadi bakalım. Yapıştır.
Fangiri.
Ne yapacak? Korsan yapma dedi kaptan.
Abi.
Allah Allah. Balık arka tarafa konumlanmış ya. Berkeciğim.
Aldık abi.
Kalama açıyor lan.
Abi benim kalama çok açık ya.
Ha, kapat oğlum kalamayı o zaman.
Güzel çakıyor ama ya. Hacı ben hiçbir şey görmüyorum ya. Heh.
Sen bir şey görme zaten kaptan.
Olsun geldi açık
Olur mu canım Allah Allah.
Trollüyorsun video.
kalama getirdim.
Açıktan geliyor balık ha.
Abi kepçe de lazım.
Oo, aç biraz, kapat kalamayı, kapat. Yoksa balık gelmeyecek ha.
Kepçe de lazım olabilir mi acaba abi?
Kepçe nerede abi?
Kepçe bak hemen Onur'un kafasında var bir tane.
Vallahi ben
Vallahi sağlam basıyor hayvan ya.
ya
Evet güzel
Sağlam bak,
sargoz ya fangiri
bakıyor.
geliyor geliyor.
geliyor.
Çok güzel balık. Oo, aynaya bak. Aynaya bak, aynaya bak.
Fangiri fangiri fangiri.
Çok iyi lan.
Fangiri kırmızı.
Oo, sargoza bak. Oo!
Fan...
Bu ne lan böyle, sargoza bak.
Maşallah. Oğlum çok iyi lan.
Vay arkadaş ya, sargoz ya.
Sivri burun mu sargoz mu bakayım? Sargoz.
Direkt sargoz abi.
Sargoz ya.
Sargoz çok iyi.
İnanılır gibi değil.
Bak kime geçer abi.
Ben ne zamandır böyle sargoz görmüyorum ama ben.
Bir kilonun üzerinde.
Vallahi süper balık.
Trofe.
Tam trofe hem de.
Evet bir kaldır, kaldır bakalım bir.
Güzel balık abi.
Uuu. Müthiş. Çupradan büyük de buna, şuraya bak.
Kaldır belki bir.
Tamam. <laughs> Baksana balık nereye geldi ya? Dirseğe geldi vallahi.
Kaldır bakayım kanka, bir fotoğraf alayım.
Müthiş vallahi, müthiş. Kaptan iyi dedi gençler. Tipik karagöz kafasına benziyor yalnız kaptan.
Yok değil değil.
Değil mi kafa? Ne kafası?
Ya fangiri.
<laughs> Kafası.
Ya, yapan.
Çok cevap verirdi bu soruya ama. Şimdi yeri değil, kamera açık.
Kapat, kapat bakayım çocuğumu kapat. <laughs>
Lan bu neyin kafası böyle? Vay arkadaş.
Ya fangiri ya da sargoz.
Sargoz mu? Ne oldu? Denize sargoz mu bastı?
Ya fangiri ya sargoz.
Gördün. Oo geldi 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 geldi.
Oo hacı bu da güzel ha.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Oo bu da mı sargoz?
Maşallah maşallah maşallah.
Kaptan bu ne böyle?
Acı çupra.
Kaldır kaldır. Oh çupraya bak.
Çupra, oh maşallah, çupranın büyüklüğüne bak.
Vay yavrum be.
Hoppa çupraya bak.
Oh maşallah.
Hey
Ey
Kelle.
maşallah.
maşallah ey maşallah diyoruz.
Hay yavrum benim ben.
Lan vallahi ya durdun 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 ha.
Serdar abi durdu vallahi, vurdu bombayı.
Şöyle tutun ışığı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çupra.
Maşallah maşallah.
Aynen.
Karagöz fangiri.
Maşallah maşallah.
Vallahi çok süper meraya geldik ha. Hadi bakalım.
Daha bize gelmedi ama.
Sok sok içine sok. <laughs> Oğlum o kadar sokulmaz da bu kamera.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yutmuş mu?
Balık süper.
Yutmuş galiba değil mi?
Hadi bakalım.
Evet evet.
Serdal abi
Oğlum aslan kamış adam balık getiriyor orada. Bak balık çekiyor herif. Balık çekiyor orada.
Aldım aldım aldım.
Evet geliyor dedi kafalar.
Ya şimdi çekemiyorlar ya, fake atıyorlar abi.
Değil mi? Balık kaçarsın diye her şeyi yaptırır bak önümüze set kuruyorlar. Hop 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 gördüm aynayı. Gördüm aynayı. Çek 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 çupraya benziyor. Hoppa çupra. Kaldır. Ey yavrum benim.
Bugün number one'sın ha.
Bir dakikaymış.
Helal.
Senin aldığın çupradan sonra buna pek şey yapamadık. Semine buruk bir sevinç yaşadık. Aslında yani o gelmeseydi buna bayağı bir göbek atardık biz burada Hasan'cığım.
Diyor o da kabalarda.
Tam durakta. Kaba kaba iyi.
Daha uzun.
Tamam güzel. Arkadaşlar süper balıklar geliyor.
O üçlü. Evet üstte vuruyor ya.
Birazdan takımları da tanıtırız. Hadi bakalım.
Orhan Gençbay.
Oo başkan ne yaptın sen ya?
Lan oğlum bak karnınızı bile ben düşünüyorum bak. Görüyor musun?
Maşallah maşallah.
Yemenizi ben düşünüyorum, içmenizi ben düşünüyorum, balınızı da ben düşünüyorum.
Döner dükkanında gibiyiz şu an.
O zaman gömelim.
Sen de olmasan aç kaldık ha.
Herhalde oğlum aç kalacaksınız ya.
Sonra diyorlar Recai abi hiçbir şey yapmıyor. Nasıl yapmıyor?
Ee, sonra Recai abi çalışmıyor efendim.
<laughs>
Yok efendim kamerayı tutuyor. Başka bir şey tuttuğu yok. Başka, başka bir şey tuttuğu yok. <laughs> Ya toparlayayım ben onu hemen.
Kendi kendine.
<laughs> Trolledik abi.
<laughs> Hayır.
Kameramı çektim unutmuşum ya.
Oo.
Lan oğlum balığı yakalayamıyorsun. Bir saatten beri takım yapıyorsun ya. Ne olacak böyle?
Orhan yine takım yapıyor. <laughs>
Abi iğneyi büyütmek gerekiyor.
Evet, bunun yanına bir söğüş möğüş bir şey yapalım ya.
İğneyi büyütmek gerekiyor. Ha doğru lan söğüş orada ama.
Evet.
Hadi onu da geçirelim hadi.
Hadi bakalım.
Kaptan çupra dedi Türkan. Oo söğüşler de oluyor hadi bakalım.
Abi tamam.
Bir yandan söğüş oluyor bir yandan çupra geliyor.
Baktı Serdal abi ben tutacağım.
Bir şey oldu.
Ne oldu hafifledi mi?
Yok hafiflemedi de.
Yani hiç çupra gibi görmüyorum ben onu kaptan. Şimdi atmaya başladı.
Geliyor, evet, güzel ya.
Oo şimdi atmaya başladı.
Oo geldi geldi.
Oo o öyle.
Sargoz.
Sargoz mu o da?
Ya çupra çupra.
Çupra çupra hoppa kaptan.
Oh maşallah.
Hacı bak.
Yengeçle mi gelseydik buraya lan?
Kaptan!
Çupra. Çupra benim işim.
Diyorsun.
<laughs> Ha, çupra benim işim.
Değil mi? Hakikaten ha, iki tane çupra çıktı.
Maşallah.
İkisini de kaptan aldı vallahi.
Bu yeni yine mi abi?
Tabii evet yeni yine.
Bu sardalya değil mi?
Yaptın attın sen.
Ama evet bağladım ya yerini şimdi. Dedim ya onlar düşünsün diye.
Maşallah.
Hangi iğne? Hemen de iğneyi de gösterelim. Takımı da gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hırsızdı. Bak hırsıza nasıl geliyor çupra.
Aynen baba.
Bak görüyor musunuz mu?
Bak bak hırsız hacı bak bak.
Bak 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 nasıl geliyor. Şu iğneyi de gösterin Türkan.
Yavrum ya.
Abi yine burada.
Uzun pala. Arkadaşlar bakın iğne.
Aha orada bak.
Bu iğneyi değiştirdi. Çupraları almaya başladı. Hadi bakalım. Yatağını buldun. Yatağını çupranın kaptan. O zaman biz döner yemeye devam.
Abi dönelim hemen.
Martıdan mı lan bu dönerler? Ben de diyorum bizim körfezde martılar azaldı.
Hemen dönelim, hemen dönelim baba.
Değil mi? Martı eti izi var.
Abi yemleri taktık.
Mamun mu Burcu'm?
Sardalya'yı attım da hemen yediler.
Sardalya yiyince mamuna mı geçtin?
Hızlı yiyorlar sardalyayı.
Evet, Berke de geliyor dedi.
Geliyor geliyor abi.
Vallahi kamışta baktığımıza göre bayağı iyi balığa benziyor ya.
Abi çok basmıyor, anlamadım ne olduğunu ya.
Ahtapot olmasın.
İri bir hanos mu yoksa?
Öyle sen takım dibe takılmış olmasın. Kalamayı kapat bakayım.
Yok be abi.
O geliyor.
Oğlum o balık geliyorsa dehşet balık geliyor. Ben sana söyleyeyim. Ha, bu ne oğlum böyle?
Sesi sök.
Yandan
Oo geldi, yanına yakalamış. <laughs> ÇUPRA yanına yakalanmış.
Hadi be.
Kaldır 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 kaldır. Ben dedim ne oluyor arkadaş ya?
Sargoz sargoz.
Gene sargoz abi. Gene sargoz.
Sargoz gene sargoz.
Belki büyük mü o da?
Yok abi, normal bu ya.
Normal ya.
Bak, bak, belki.
Güzel ama ya boyu.
Yanına yakalamış normal.
Yandan yakalanmış.
Boyu iyi.
Ya çok güzel brocum. He? Sen çek çek. Geldi lan balık, güzel balık. Çek çek çek.
Sargoz abi.
Sargoz mı? Oğlum valla sargozu yerine buldu burada.
Aynen.
Ha, şuraya bak. Oba balığa bak. Vay arkadaş ya.
Adam full sargoz çekti ya.
Vallahi sargoz çekiyor.
Seviyoruz abi sargozu galiba.
Seviyor mu?
Aramızda bir bağ oluştu.
Vay arkadaş. Helal brocum. Vallahi süper ha.
Maşallah maşallah.
Canavar gibi balıklara.
Güzel balık abi, güzel.
Arkadaşlar balıklara bak, balıklara. Hasan'a bak. Sen de hemen jikliyor mu?
Ne ciddi mi abi?
Aferin aferin jikle. Hadi bakalım. Golü de attık zaten.
Tamam neyse.
Kaleye mi vursaydı lan Tadiç? Hasan da geliyor dedi. Hasan.
Geliyor dedik.
Güzel mi brocum?
Güzel abi.
Abi ayarlamıyor mu?
Sanki yüz elli gram bir kara... Oo basıyor. Basıyor.
Basıyor ya.
Basıyor. Sargoz mu yoksa?
Şurada yukarıya git.
O da sargoz olabilir Hasan.
Şu jiki çek orada. <laughs> Misin orada.
Jiki kaçırt lan oradan.
Bak şu çocuk benim balığı kaçırmam için elinden geleni yapıyor.
<laughs> Oo geldi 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 geldi. Çok güzel.
Ne o çupra mı?
Hoppa! Buraya öyle. Ay gitmesin balık.
Çupra.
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 ÇUPRA ÇUPRA.
Maşallah.
Ya çupralar gelmiş Türkan.
Ya bana Hasan sen tamam ha.
Tamam tamam Hasan sen tamam.
Vallahi maşallah.
Bir de şu kamışın şeyini ayarlayabilsen dengesini. Neydi bu, legalis mi?
Legalist abi.
Arkadaşlar daiwa legalis kamış. Hasan balıkları da görüyorsunuz burada bakın. Yem sen baba mı takıyorsun?
Sülnes takıyorum abi.
Bu sefer yine hırsıza mı basmış yoksa büyüsü yine mi?
Hırsız abi.
Hep, hep hırsız ya. Vallahi hırsız iyi çalışıyor. Kesin belki sanırsam.
Sana safra.
<laughs> ÇUPRA. Bir dakika dedi o.
Kafası kafası
Ne kafası bu hocam?
İyi abi. Ya kafa atmadı.
Kafa atmıyor oğlum.
niye kadar geri?
Nereye gitti bu? Oba! Sargoza bak! Sargoza bak!
Uy baba.
Ya kamış hiç belli etmedi bunu.
Ulan helal olsun, sargoz neresi çıktı?
Baksana abi.
Vay arkadaş ya. Lan vay arkadaş ya.
Çok güzel ya, boya bak ya.
Kaptan. Çok güzel balıklar ya. Sargozun merasını bulduk vallahi.
Uh maşallah.
Tam taş ayağı aşağısı.
Açı güzel yer.
Değil mi? Sargoz, ÇUPRA ne ararsan var ya.
Burası gizli yer ha, çaktırmayın.
Yaktırmıyoruz evet. Evet arkadaşlar Yunanistan'dayız. Daha önce de söylemiştik.
Ağzım oluyor.
Ee, az orası.
Ağzında yem var.
Allah Allah.
Yapıştırdım yapıştırdım.
Sen ne yapıştırdın?
Aynen.
Vallahi mı? Oo, buradaki çok iyi ha. Oradaki çok iyi.
Oo, sıkı girdi o zaman.
Hemen dükkana geldik. Sen çek bakayım, sen bir karagöz mü çekiyorsun? Hoppa! ÇUPRA. Çek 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 çek.
İyi bari bir tane ayıkladık aralarından.
<laughs> Ey yavrum benim, ey yavrum benim. Neyse burası daha büyükmüş. Dükkanı hemen salladık.
Güzel, oraya daha iyisi geliyor olabilir.
Aynen.
Bakalım kiminki büyük.
Güzel değil mi kaptan?
İyi. Abi.
Abi, abi.
Abi.
Abim benim.
Ato bu ne boktu başıma Ato.
Hemen burada. <laughs> Ato geldi, Ato. İki tane bu.
Birini görüntüsüne çupra.
Hoppa! Biri tepeden gelmiş çupracı. Sana diyorum çupracı diyorum oğlum adam.
Aba babam ya. Aman ya.
Öteki de öyle ya, intihar etmiş o.
Ortaki de baba artık dayanamamış gelmiş peşinden.
Of yavrum çupralara bak arkadaşlar ya, inanılır gibi değil.
Bunun yukarı gittiğini gören balık dedi benim de çıkmam lazım
Ya burada almadık. Bir daha
Vallahi billahi.
yukarıya.
geldi.
Bunu atalım baba.
Onu atalım gitsin, kapasite işimiz yok zaten bizim.
Ama bak tam kanı akmış. Bunu şimdi saldırır şimdi balıklar buna.
Evet. Arkadaşlar çupralar.
Ato.
Bakın çupralar.
Ato.
Ey yavrum benim, çupralar gelmiş. Hadi bakalım. Hemen YouTube'a böyle başlık atalım. Çupralar gelmiş.
Geldiler.
Geldiler. Hadi bakalım. Ato bu nedir bizim başımıza?
Ato. Ato.
Nedir bizim başımıza geldi? Ato. Oo, basışa bak.
Kafa atayım.
Arkadaşlar inanılmaz balık bastı, inanılmaz. Hadi kaptan. Hop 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 hop.
Oha karagöze bak.
Oha oha oha, karagöze bak, karagöze bak.
Ya hayvan ya.
<laughs> Ya hayvan hayvan ya.
Hacı demek ki çupradan büyük ha.
O ne lan?
Görüyor musun karagözü? Deminkinden daha büyük değil mi çupradan?
Vallahi büyük.
Vay arkadaş.
Yutmuş abi de ha.
Arkadaşlar şuna bakın ya.
Harbiden yutmuş. Yazık ben şimdi takımı.
Devleri bulduk, devleri.
Takımımı onun ağzına bırakmamam lazım. Bunu biraz yıpratmam lazım balığı.
Tamam o zaman artı on sekize giriyor. O yüzden
Aynen.
Maşallah.
gidelim şöyle dönelim.
Süpersin abi.
Görüyor musun karagözü?
Çok iyi abi.
Arkadaşlar balığa bakın. Dehşet. Helal kaptan. Helal kaptan.
Vallahi güzel harbiden.
Devam. Kaptan kalama açtı. Kalama açtığına göre çupra esintisi var.
Teybin sesini açar gibi.
Evet, sanki bir çupra esintisi var gibi balıkta. Oh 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 oh. Geldi gene geldi parlaya. Hoppa! Çupraya bak. Çupranın güzelliğine bak.
Ya hacı.
Hacı ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Hacı bu çupralar da hep beni buldu ya.
Vay arkadaş be. Çupralara bak. Çupralara bak.
Hacı harbiden gelmişler ya.
Vallahi çupranın merkezini bulduk kaptan.
Vallahi gelmişler.
Geldiler.
Hoppa.
Hop oradan da hoppa kamışa bak.
Voh yavrum. Yavaş sar yavaş.
Güzel mi? Al şunun ağzındakini. Oo güzel çupra dedi. Hemen geldik. Oh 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 kafalara bak.
Açı çok fena girmiş bu.
Açı.
Benim açı fena girmiş ya.
Güzel ha Türkan.
Evet abi güzel çupra. Kaçırdığım ama daha güzeldi biliyor musun?
Hadi bakalım. Belki bu da kaçar, belli olmaz.
Ya dur abi ya.
Sen çekerken her zaman kıllanıyoruz hep beraber. Geldi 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 geldi. Of çok güzel çok güzel. Hoppa müthiş balık ha çek. Hey yavrum benim, hey yavrum benim.
Nice. Çupra basmış.
Balıklara bak ya vallahi.
Harbiden güzel çupra geldi ha.
Ya kaptan bunlar gündüz yoktu. Gece mi geliyor balıklar?
Abi geldiler geldiler.
Geldiler evet.
Maşallah maşallah.
<laughs> Abi geldiler geldiler. Belki geldiler brocum, görüyorsun değil mi?
Abi geliyorlar şimdi, biz de alacağız diğer gelenleri.
Geliyorlar. Al al. Türkan aldı balığı ama açıldı.
Çok güzel. Sülnezle geldi ha gençler.
Sünmez mi?
Evet abi altta da ısırdı, kaçırdım onun vuruşunu.
Arkadaşlar bakın. Ee, ikinci de.
Üste vurdu evet.
Kovalarda değil mi onlar?
Ha kovada.
Ay.
Kovalarda talim var bahriyeli ya.
Kovalayım var mı?
Bizim haber.
Nereye döndü oğlum? Başım döndü lan senin.
Bizimki gariban kovası.
Daha oradan buraya getirdim balığı.
Harbiden ben o kovayı götüreyim.
Alsana oraya götürsün. Helal aslan, demek ki bir buçuk kilo ha.
Dedi.
Aslan bir buçuk kilodan aşağı kepçe demez çünkü.
İki sene sonra fenomen oldum ha bak abi.
İki buçuk dedi.
<laughs> Tek avda fenomenlik.
Ya vallahi fena oldun ha brocum.
İki buçuk dedi.
Kova doluyor.
İki buçuk dedi mi? Sargoz galiba. Baksana bak.
Lidaki.
İki tık tık tak yarım tık yapıyor.
Ya Lidaki.
<laughs> Bu tipik ya, sargoz işaretleri bunlar.
Güzel vuruş uzmanı.
Aslancığım. Hop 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 hop.
Abi Lidaki ya.
Bir dakika mi? Hop kaldır. Evet bir denize bir yüzdürdü bir daha getirdi. Evet.
Bir daha gitti, bir daha gitti.
Bir daha geldi bir daha geldi. Bir daha gönder denize.
Belki şuna bir yardım.
Tamam. <laughs> Kimse de el atmıyor. Öyle cebelleşti adam ruhunu teslim etti orada balığı alacağım diyor.
Oo hacı yalnız burası da var ya fena olmuş ha.
He? Abi baksana kova ya.
Burası fena olmuş ya, doldurmuşlar vallahi.
Şöyle şu arkadaki sargoza baksana.
Uh maşallah.
İnanılır gibi değil. İnanılmaz balıklar.
Abi tutuyoruz işte ya. Bak tek avda fenomen olduk diyor.
Helal sana birader.
Evet. Vallahi fenomen oldun Hasan'cığım.
Bravo Allah kardeşim.
Seviyoruz bu hayatı.
Seviyoruz. <laughs> Kim sevmez lan bu hayatı? Çekiyorsun sonra çuprayı sargozu. Ben olsam ben de severim. Bak Orhan da burada uğraşıyor. Orhan! Kurtlar sürüye dalmış. Sen çobanla uğraşıyorsun Orhan.
Boşta olta bu sonra.
Olacağım abi.
<coughs> Ölen ölüyor. <coughs> İhtiyarlık zor.
Boşta olta bu sonra.
Geldik tek seksen beş yaşına ya.
Sonra veliahtı tekrar düşünmeyeceğiz.
Vallahi billahi bu ne ya böyle? Aldım en sonunda lan.
Geliyor abi.
Aferin Orhan. Hadi bakalım. Bir dakiye benziyor o.
Bir dahaki.
Oh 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 kafalara bak.
Maşallah maşallah.
Kafalar kafalar.
Maşallah maşallah. Şu maşallah maşallah demesen aslında çok güzel de. Bizi maşallah'ta soğuttun. Of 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 iyidir iyidir. Çek çek Orhancığım çek babacığım çek. Basıyor hayvan. Basıyor hayvan. Hoppa. Kaldır kaldır.
Helal lan sana.
Helal helal Orhan sana.
Enişte bak.
Sonunda aldı. sekiz saat sonra aldım balığı.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Çipura çipura.
Tebrik ederim. Çupralar.
Şöyle.
Ee, aferin.
Almadık demek en
Devam. Hadi bakalım. Almadık demezsin.
Şuraya bak şuraya.
Ah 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 ah. Ceko'ya geçmedi.
Hacı Ato kafa Ato.
Geliyor mu? Oğlum diyorum size elli gramlık balık diyorum, inanmıyorsunuz ya.
Geliyor geliyor abi.
Kaptan.
O da aldı aldı.
Verdin gazı kim aldı?
Kim aldı? Oo Onur seninki güzel geliyor.
Türko sende mi? Oo, Türko iyiymiş.
Sakin ol.
Hop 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 hop. elli gram gibi durmuyor brocum. Sargoza benziyor.
Yok.
Kaldır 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 kaldır. Right al onu. Hoppa çupraya bak. Çek brocum, takıldı takıldı oraya. Sen balığı kurtar da. Heh, tamam.
Tamam balık.
Tamam balığı kurtar da gerisi önemli değil ya.
Hadi.
Evet buradan bir çupra geldi. Hemen Türkan'a bağlandık orada. Türkan kamışı aşağı sarktı.
Action
Aşağı sarktı Türko.
Geliyor abi güzel.
Güzel mi diyorsun?
Evet, ışıkla gözümü harbiden deldin abi, hiçbir şey görmüyorum.
Geldin mi? Yapacak bir şey yok.
Geldiler.
Evet.
Hop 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 kaldır kaldır kaldır.
Oo çupra da burada.
Oradan bir daha geldi.
Helal sana baba.
Ee, Kabardakilere başladı.
Nice.
Maşallah maşallah. Yapıyorlar spor.
Güzel brocum, tebrik ederim. Hadi bakalım. Yapıştır. Ne aldın lan?
Maşallah. Jikle aldım abi.
Jigle mi aldın?
Jikle aldım güzel.
Vallahi mı?
Ya sen beni dinlemiyorsun lan.
Maşallah maşallah.
Bak başına.
Oğlum maşallah deme dedik oğlum ya. <laughs> Değil mi? Maşallah'ta soğuttun bizi ya. Orhancığım. Oo iyi basıyor ha.
Evet abi.
Evet arkadaşlar ortasından jigle aldı ha. Jigle aldı. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Oo nereye gitti lan o? Uskumru lan o.
Oo amma geziyor ha. Oğlum bu ne böyle? Oo çok iri yalnız ha, çok iri. Şuraya bak nasıl geziyor hayvan. Hoppa kaldır lan Allah.
Allah gitti.
Allah cezanı.
Alamadık ya.
Yalnız dev gibiydi ha.
Abi çok güzeldi.
Dev gibiydi ha.
Samış uzun ya.
Vay arkadaş.
Uzun olduğu için kaldıramadım.
Jikli aldı.
Evet.
Vay arkadaş. Devam devam hadi bakalım ortak.
M yirmi gram jikiyle.
Uskumru var herhalde. Uskumruydu galiba o.
Ortası da tam.
Baksana geziyor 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 geziyor. Bir tane daha aldı.
Orhan kaçırma lan.
Sana kaçırma oğlum bak.
Oğlum bak dışarı
Geliyor geliyor.
Geriye doğru çık.
Direkt atacağım abi içeri.
doğru, dışarı doğru.
Türkiye sen gel al buradan bir sınayla al. Gel elinle al sen bir sınayla gel.
Yok atacağım direkt içeri.
Bak.
Bak bak nereye gitti bak nereye gitti bak.
Kaldır kaldır, güzel balık.
Hop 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 çok güzel.
Kaldır.
Lan lan tut onu. <laughs> Tamam içeride.
Güzel oğlum, küçük diyor bir de o.
Abi o nasıl bir şey ya?
Diğerinden küçük herhalde.
Oo uskumru aldı ha amcamın oğlu.
Çok güzel abi. Çok güzel. Neyle almış bakayım?
Arkadaş neyle almış?
M V.
Emi mi?
Aynen. Çok güzel çalışıyor ya.
Evet, yirmi gram M V'nin.
M V pembe.
Aynen.
Evet. Glow'lu pembe.
Ee, iyi, hadi bakalım.
Bak bir saat.
Helal Orhan, helal Orhan yapıştır.
Boya baksana, çok iyi lan. Bak burada.
Oran atmıyor.
Eee,
Burada ne yazıyor?
Bak ne yazıyor?
Helal lan Orhan.
Sıvırışı soyundu ha Orhan. Futbolcu gibi gol attıktan soyunuyor ya. Ananı sikeyim düşüyordum az önce. Neyse devam edelim. <laughs> Hemen de topluyorum balıkları. Hadi bakalım.
Nasıl yapacağım?
Ey yavrum benim balıklara bak, balıklara bak.
Oo.
Saat kaç?
Saat kaç? Daha bire gelmedi.
Arkadaşlar saat bir olmadan gelen balıklar. Bakın şöyle iki arkadaş da güzel balık yakaladı. Bir tebrik ediyoruz Hasan'cığım. Evet şu sargoz ne öyle ya?
Vallahi müthiş bir sargoz çektim kardeşim, tebrikler.
on dört kiloya yakın bir balık arkadaşlar. <laughs> Diğerleri de işte dört kilo beş kilo arası değil mi? En küçük balık üç buçuk kilo ama bu.
Şu küçük yazılı orkinosları da göster abi.
Şu üç buçuk kilo. Yazılı orkinos var burada bir tane. Burada bir tane torik. Yine müthiş bir muazzam av yaptık.
Kayıt.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gece avımızı bitirdik.
Kaçıyor var mı?
Limana geldik. Biz sabah avımıza devam edeceğiz ama
Görüşürüz abi, Allah'a
Tamam canım
bunları
emanet.
benim. Hadi Allah'a emanet.
göndereceğiz.
Biz gidiyoruz.
Gidiyoruz mu gençler?
Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Sen de iyi bak Burcu'm. Sağ ol. Güzel balıklar aldınız. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yapma. Bir gürültü yapma.
Ne yapıyorsun sen abi?
Allah Allah. Özküm kaptan geldim böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Balıkları gösterdik değil mi ya? Demin göstermiştik balıkları zaten arkadaşlar. Sabah suyumuz devam edeceğiz.
Biraz
Bir sırtı çekeceğiz. Levrek kovalayacağız. O yüzden sabah görüşmek üzere diyelim.
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Öpüldünüz.
Haydi görüşürüz.
Sarı kız.
Hadi bakalım dikkatli gidin nasıl?
Abi herkes ölecek, ben arkaya bineceğim, yatacağım ya.
Hoppala. Tamam koy.
Kardeşim.
Kaptan geliyormuş mu?
Geliyor geliyor.
Adam limanda şeytan oltası yapayım dedi. <laughs> Levrek mi?
Ay, ispendek gibi abi.
Çupra olmasın. Oh geldi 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 geldi.
Yok, geziyor geziyor.
Geldi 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 geldi.
Levrek levrek.
Hoppa. Ulan bu kadar berrak sonra saldım bunu.
İspendek.
İspendekmiş.
Ama salalım bunu. Büyüğü gelsin.
Sal sal küçük o. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Lütfen vicdani limitiniz büyük olsun.
Ki levrek yakalayabilirsiniz geri.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet Ülko sal gitsin buracığım.
Yoksa bu çok küçük.
Ha. Ha. Tamam.
Eyvah, İspendik var. Buna su berrak bir şey olmaz dedik ama gene geldi ya kaptan. Ne diyorsun? Hani bana kahve yapmamışsın.
Çekti.
Ya sen nasıl bir adamsın arkadaş ya? Suyu ısıttırdın bize.
Başkan içiyor musun?
Suyu ısıttırdın, kahve yok arkadaş ya.
Özkan abi bir de senden kahve çek lan.
Ah Özkan kaptan ah. Hiç.
Kahve mi istiyorsun sen de?
Şu. Ne yapıyorsun? Allah bana gelir seni.
Günaydınlar. Başkan günaydın.
Ne yaptın lan? Çek oğlum çek.
Çek.
Basından kaçıyoruz.
Hacı, sana, sana yakaladım seni paparazilere.
Evet sabah kalkacağız dedik. Anca kalktık. <laughs> Hep bu Türklerin yüzünden oldu. Şimdi arkadaşlar yine bir balık deneyeceğiz bakalım. Bir sırtı deneyeceğiz. İnşallah balık alırız. Hadi bakalım. Bu geçen sene palamut aldığımız yere çıkmaz mı lan palamut?
Abi o aralarda mı? Bakalım.
Çiftliğin kenarında.
Bakalım.
Bakalım oraya hadi.
Hadi bakalım.
Gece birileri balık getirmiş buraya. Kasa kasa. Sırtıya hazırlık abi.
Evet. Şöyle McDrive.
Nereden getiriyorsun hacı?
Ne oldu daha palamut başlamamış mı?
Hacı palamut yok. Daha e, şıpır şıpır yapmıyorlar.
Aynen. Evet arkadaşlar biz palamuta sırtı denedik ama olmadı. Şimdi gene yemliğe döndük. Dün akşamki balıklardan ayıklamaya çalışacağız.
Evet.
Orhan.
Şimdi yenilerimizi bağlayalım.
Hadi bakayım. Vallahi mı?
Gönderelim. <laughs> Balığımızı alalım.
Maşallah maşallah.
Başla başla.
Hacı onlar cimrilik yapıyor ya.
Beni tiksindirdi şu maşallah maşallah. Evet hırsızlığı mı yapıyorsun gençler? Sen üçlü mü yapıyorsun lan?
Şöyle abi. Üçlü takım abi.
Büyük balık yedik ya.
Aslında ikili takım kullanıyorum ama şu an dip akıntısı biraz yüksek olduğu için üç takıma çevirdim.
<laughs> Ne alakası var?
Hırsız ama şey olacak hacı.
<laughs>
Ben böyle istedim abi.
Hırsız sapar nasıl görecek aşağıda?
Yanlış sana böyle olsun.
Dip akıntısı yüksek oldu arkadaşlar, altı yediye kadar çıkabilirsiniz. Ne kadar çok dip akıntısı o kadar çok iyidir.
Ne kadar yüksek o kadar.
Bilgi verecek ya. Sen ne yaptın Burcu?
İkili uzun hırsız klasik gönderiyorum abi.
Heh, tamam işte bak. Dip akıntısı varsa böyle. Sen bilmiyorsun. Biraz Orhan'dan ders alman lazım Türkan'cığım.
Orhan bir köstek daha yapmaya bak.
O zaman ben de yapayım bir köstek ya. Adam Orhan öyle dedi. Aldın mı? Helal Orhan, yapıştır. Hadi bakalım.
Helaller.
Yine ideal.
Küçük mü diyor? Geldi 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 geldi. Hop kaldır. Ee, iyiymiş.
Direkt karagöz. Güzel.
Güzel güzel.
Oo, iyi idare eder.
Hadi bakalım.
İdare eder Orhan'cığım hadi.
Güzel güzel. Eyvallah.
Aferin. Demek ki dediğin doğruymuş bak. Akıntı çok ya, üçlü takım yaptın. <laughs> Hırsız aldı. Hadi bakalım.
Evet evet.
Hırsız güzel çalışıyor ya.
Güzel güzel ya.
Arkadaşlar takımları hep hırsızlı yapın. Bak gördüğünüz gibi yine hırsıza geldi. Dün gece de balıklar hep hırsıza gelmişti. Kafa atıyor mu?
Güzel, yavaş sakin.
Atıyor atıyor.
Ciddi mi diyorsun?
Güzel balık abi.
Helal lan Orhan.
Evet.
Adam tasmalaya tasmalaya çekti.
Orhan'a laf söyle.
Sanki trança çekiyor ha.
Abi bir anda alınca.
Geldi geldi geldi.
Oğlum balık kaçmasın lan.
Valla yok yine
Hiçbir şey göremiyorum ben şu anda kamışın ucunda.
Lider geldi.
farklı balık ama.
Ben niye bir şey göremiyorum ya?
Kafayı kes.
Ayna var mı? Geldi geldi. O ne oğlum öyle?
Yandan yakalamış.
Ya da
Fare balığı mıydı bu?
Laf
Lapin değil o ya, gelincik. Gelin o, gelin balığı.
Yani yandan yakalamış.
Gelincik de değil de.
Limana geldik. Balık malık yok. Hadi gidiyoruz.
Ne kadar çok optimist bir kedi ya.
<laughs> Çok seveceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limana geldik. Demek ki Mera gece daha iyi çalışıyormuş. Gündüz lodos mu etkiledi?
Gece daha güzel.
Ne oldu kaptan? Gündüz de balık çıkmıştı orada. Fan gelmişti geçen geldiğimizde.
Abi almıştık da Lodoslar herhalde çalışmadı ya.
Aynen. Lodos çıkınca
Bir de havada biraz yüksek ya. Ee, sanırım ondan da herhalde.
daha da yükselince tabii biz de karar kıyıya gelmeye karar verdik. Yeter dedik yani, bu kadar da şey yapmayalım. Geceden de zaten uykusuzduk. O yüzden bize sponsor olan Belli Buti'ye teşekkür ederim. Şu yeni göndermiş olduğu ceket de kendisi.
Evet abi.
Bunlar bizim yeni tişörtlerimiz.
Bunlar baharlık ceket.
Ağzımın suyu aktı. Niye aktı benim ağzımın suyu?
Sulanma adama, sulanma adama.
Acıktın mı oğlum?
Libido mu yükseldi? <laughs>
Sulanma adama. İki okşadı ağzını suyu aktı.
Ee, şöyle bir yaptım anasını.
Gidene var.
Uzak durun benden.
Bu arada arkadaşlar web sitemiz açıldı. Benim oltam nokta com. Ee, oradan ihtiyacınız olan ürünleri.
Oğlum sen konuşma. Bu sesle konuşma sen.
Evet ya, travesti gibi.
Travesti. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, benim oltam nokta com sitemiz açıldı. Oradan artık size hem dükkandan hem siteden hizmet vereceğiz. Güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bizim sorumluluğumuzda, bizim şeyimizde, güvenimiz altında. Değil mi? Serdar Kaptan'a da teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık babam, eyvallah.
Bu balıkları yakalamak isterseniz gördüğünüz gibi gece çok güzel balıklar çıktı. Çok büyük balıklar çıktı. Biz de beklemiyorduk böyle güzel balık çıkacağını. Aslında adaya gidecektik. Ama gördüğünüz olanları, Demir Kaptan ava gelmek istiyorsanız onun da numarasını şuraya yazayım. İzlediğiniz için teşekkür edelim. Sana sesi vereceğim ama sesinden dolayı veremiyorum.
Abone olmayan var mı abi? Bak biraz bak.
<laughs>
Böyle sessiz konuşunca rahatsız ediyor.
Ha, iyi mi?
Ha.
Ha, böyle seksi konuş,
Tamam.
Abone
Kibar kibar.
sessiz.
olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz bir beğen tuşuna basarsanız güzel bir destekte bulunursunuz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Seviliyorsunuz gençler. Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz. Öpüldünüz.
Hadi size de rast gelsin.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan. Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım, nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.